İşte fırçalarım burada. Boyalarım da burada. Kağıdım da var. <laughs> Baba, hadi kalk. Beraber resim yapalım. Baba!
Hı, hı, hı. Efendim evlat.
Hadi gel beraber resim yapalım.
Ha, üzgünüm evlat, şimdi birazdan haberler başlayacak. Onu dinlemem lazım. Sen kendin yap bakalım hadi.
Of ya, tamam. Kendi resmimi kendim yaparım o zaman. Burada benim bir sürü rengim var. <laughs> Acaba ne renk kullansam? Aa, bu altın renginle resim yapacağım. Acaba ne çizsem? Hmm. Ee, şuraya dağlar çizelim. Güneş açmış, her yere kar yağmış. Ha. Ben bu resmimi hiç beğenmedim. Başka bir şey boyamalı. Aa, tabii ya. <laughs> Hemen fırçamı temizleyeyim. Neyi boyayacağımı buldum. Ellerimi boyayıp el izlerimle resim yapacağım. İşte böyle. Şimdi ben bu elimin izini nereye çıkarsam acaba? Hmm, kağıdımda hiç yer kalmamış. Baba domuza yapabilirim. Ha? <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi başka renkler de yapacağım. Rengarenk yapacağım. Hop. Bu da tamam. <laughs> Çok güzel oldu. George, yarınki okul ödevim için sulu boyayı benim almam gerekiyor. Olur mu? Olur. Ha! George, ne yaptın böyle? Babamla resim yaptım Peppa. Peki babamın bundan haberi var mı George? Ben ona sordum.
Oh, George, o uyanmadan onu hemen temizlememiz gerekir. <laughs> Çabuk George, onu temizleyelim. Yoksa uyandığında bu çalışmanı pek beğenmeyebilir. Biraz deterjan dökelim. George hadi durma, sen de sil. Tamam tamam. Yavaş sil, uyanabilir. Tamam. Of, çok yoruldum ama temizlendi. <laughs> Evet Peppa, temizlendi ve hiç uyanmadı. <laughs> Bu işi de böyle hallettiğimize göre şimdi bana yardım edeceksin. Ne yardımı? Ödevime yardım edeceksin. E, nasıl? Şu sulu boyayı taşımakla işe başlayabiliriz. Hadi yürü. Of ya.